Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Buradaki kısımları oluşturmaya başlayacağız. Şimdi şu ekrana bir şöyle bir göz atın. Bakın. Şurası bir status bar ve bunun altında bir padding verilerek sağlı sollu oluşturulmuş iki farklı bölüm var. Şimdi ben ne yapacağım? Öncelikle import icon from React Native Vector Icons Font Awesome'ı seçeceğim. Daha sonra şuradan Style Sheet'i seçeceğim ve const style diyeceğim. Style sheet nokta create diyeceğim ve bu sayfanın stillerini burada yazmaya başlayacağım. Şimdi view style style nokta header diyebilirim bu alana. Burada iki tane bir tane text, bir tane ikonum olacak. Şuna movies diyelim. Movies style style nokta header title diyelim. Ve bir de icon name search size'ı şimdilik bir 15 olsun ve color'ı da black olsun. Şöyle bakın ne kadar çirkin bir şekilde duruyor. Hatta şunu 20 yapalım. Şimdi ne yapacağım ben? Öncelikle header bölümü oluşturacağım. Flex direction row diyeceğim. Ve bakın justify content space between dediğim zaman sağlı sollu ayrılacak. Ve burada bakın padding horizontal, yani sağlı sollu 10 olarak değil 20 olarak verirsem şuradaki gibi biraz bir ara açmış olurum. Ve padding vertical dersem, buna da 40 dersem şu şekilde bir görünüm elde etmiş olurum. Burada font size'ını ayarlayacağım. Header title'ın font size 20 ve font weight 700 diyeceğim. Şöyle. Burada bakın ikisi aynı hizada gibi duruyor ama aslında aynı hizada değil. Align items center ile bunları aynı hizaya çekeceğim. Şimdi şu kısmı şimdilik atlayacağım. Çünkü neden? Burada bir kampanya gibi bir şey gösterebiliriz. Ben filmleri göstermek istiyorum. Filmleri şöyle View style style nokta body diyelim. View ve burada bir title'ım var yine. Text style style nokta body title. Buna da ne diyelim? Films diyelim. Tamam, şu şekilde. Burada da body'nin padding horizontal'ını 20 yapacağım. Aynı hizaya gelsin. Ve body title'ı font size 15 15, font weight 500 yapacağım. Şu şekilde. Bakayım bir. Evet. Ben de bu font olmadığı için bu şekilde böyle gözüküyor ama aşağı yukarı böyle bir görünüm elde edeceğiz. Şimdi ne yapacağım? Verileri yazdırmak için bir flat list'e ihtiyacım var. Ve buraya geleyim. Flat list <clears throat> data data render item için ben yeni bir. Şimdi burada render item kısmında render item adında bir tane bölüm oluşturacağım. Tabii ki bunu const render item, bu içerisinden, flat list'in içerisinden item gelecek ve şurada return view diyeceğim. Bakın, şu anda bu şekilde geldi. Tabii bunu burada yazmak biraz mantıksız. Ne yapacağız? SRC'nin içerisine bir tane klasör oluşturacağız ve components adında bir klasör oluşacak. Ve bunun içerisine yeni dosya deyip film.js diyeceğim. Şimdi geldim buraya. Import react from react diyeceğim. Import, nelere ihtiyacım var? View'a ihtiyacım var. Touchable opacity'ye ihtiyacım var. Bunun sebebi de tıkladığım zaman ürüne gitmesi için. Text, style sheet, image, dimension'a ihtiyacım yok. Şunlara ihtiyacım yok. Sadece bunlar olması yeterli. Ne diyeceğim? Const film navigation değil, item alacak ve return touchable opacity diyelim. Şöyle const style diyelim. Style sheet create ve export default film diyelim. Şu anda bunu oluşturduk. Bunu sadece indeksimde çağıracağım. Nasıl çağıracağım? Import film from nerede arkadaşlar? Components'ın içerisindeki filmden. Bunu da şurada şu şekilde kullanacağım. Tabii item'ı göndermeyi unutmayalım. Evet, bu şekilde gönderdim. Şu an aslında burada ürünler listeleniyor. Bunu şöyle yapalım. Style item style nokta container diyelim. Ben size bunu göstermek için container 8 50 olsun. Background color red olsun. Bakın şu anda burada bütün bunlar listeleniyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bakın bizim bir resme ihtiyacımız var, değil mi? Şöyle image diyelim. Source URI item nokta image style style nokta image diyelim. Şöyle şu color kaldıralım. Height değerini kaldıralım. Image şu anda niye gözükmüyor? Çünkü yükseklik ve genişlik vermedik. Width 100 diyelim ve height 50 diyelim. Bakın bu şekilde bir görünüm elde edeceğiz. Dilersek bunları ikili ikili yazdırırsak daha güzel gözükecek diye düşünüyorum. Bunun için ne yapacağım? Index'e geleceğim. Flat listimin olduğu yere num columns diyeceğim ve buraya ikili ikili göstermesi gerektiğini söyleyeceğim. Burada hata alırsanız bir daha kaydedin. Tekrardan düzelecektir. Şimdi bunlar bakın böyle sağlı sollu durmasın. Container'lara flex 1 dersem bu şekilde ayrılacak. Bakın bunların kapsadığı alanı ben size şöyle gösterebilirim. Bakın aslında halen daha boşluklarımız var. Peki ne yapacağız? Şöyle margin horizontal 5 diyelim. Tamam, bunlar birbirinden hatta 10 diyelim. Margin horizontal 10 olsun. Margin vertical'da 5 olsun. Yani alttan da birbirini ayırsınlar. Tamam. Şimdi burada justify content değil de align items center dersem bunları ortalayacağım. Burada width değerini %100 yaparsam bu sayfa kadar alacak. Height değerini de 150 ya da 200 yaparsam daha güzel bir görünüm elde etmiş olurum. Tamam. Şimdi şu blue'yu kaldıralım. Bu arada bir de React Native Box Shadow dediğim zaman bakın burada box shadow'larını ayarlayabiliyorum. Şunu alıp resme uygularsam, gerçi resme uygulayabiliyor muyuz? Şöyle yapalım. React Native Image Shadow. Niye çalışmıyor? iOS'ta iOS için şöyle diyor. Deneyelim.
Yani çok fazla, hatta hiç fark etmedi. Şöyle yapabiliriz. Bakın, şu shadow'u şuraya gelirim. View style, view style, style nokta image container adında bir view oluştururum. Tamam mı? Bu resimler niye gitti? Ha, image container içerisine ben bunu koyarım. Width %100 derim ve height 200 derim. Bakın, burada aslında şu anda bir shadow var. Hatta şöyle biraz daha arttırırsam daha net gözükecek. Evet. Bakın, tam olarak gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada bir shadow var. Hatta biraz daha arttıralım. Şöyle derinliğini. Evet. Bakın, altında gözüküyor. Şimdi burada image'e bir border radius verelim. 5 olsun. <clears throat> Şöyle biraz daha yuvarlak otursa bence daha güzel gözüktü gibi. Şimdi ne yapacağız? Tekrardan geldik. Şurada filmin adını yazdıracağız. Gelelim şuraya. Index'e. Index filme. Şu filmi tekrar açayım. Şu image container'a değil de şuraya view style, style nokta detail container diyelim. Ve burada text style, style nokta title diyelim. Item nokta name ile ben filmin adını yazdıracağım. Harika. Şimdi detail container margin top 3 alsın ya da 5 alsın. Burada title'ımda title text align center olsun ve burada ne yapalım bir de font size 12 desek çok mu ufak olur? 15 diyelim. 15 de çok büyük oldu. 14 iyidir ya. 14 iyidir. Font weight 400 diyelim. Ya da 500 yapalım. En son bunlara bir de font ekleyebiliriz. Yani filmlere, hani şu yazıları vesaire göstermek için daha şekil durur bence. Başka listelemede ne yapmış? Bakın, değerlendirmesini bu şekilde koymuş. Biz de öyle koyalım. Biz de öyle koyalım.
Koyalım da başka bir şey eklememiş mi ya? O kadar bilgi aldık. Detaya mı saklamış? Ya tamamen buraya bağlı kalacağız diye bir şey yok tabii ki. Mesela ben şu time'ı, tamam, ya da kategoriyi burada göstermek isteyebilirim. Şuraya derim ki kategori, kategori ve item kategori dediğim zaman aksiyon gelir bana buraya. Ben de şöyle yaparım. Kategori font size 12, text align center derim. Ve şu şekilde bir ortalama işlemi yaparım. Ya da şunu, tamam mı? Şu sol tarafı koyarım. Star'ı da sağ tarafı koyarım. Daha güzel olur bence. Şimdi onun için şuraya bir view atalım. Tamam mı? Şunu koyayım buraya. Aslında başında da çok absürt durmadı gibi ama bilemedim. Style nokta category container diyelim. Ve bir de şunu kopyalayayım. Star container star diyeyim ve buraya da star diyeyim. Şöyle bir bölüm olsun. Şimdi kategori container'a geldiğim zaman arkadaşlar ne yapacağım? Position absolute diyeceğim. Ama bakın ben bunu burada değil de image container'ın içerisinde kullanacağım ki direkt bunların burasında olsun. Kategori container'ım var. Star container'ım var. Bu da position absolute. Şimdi bu niye burada gözükmüyor? Z index yok çünkü. Z index verelim. Evet, bakın şimdi çıktı. Ben buraya background color black diyeceğim. Ya da şöyle yapalım. RGBA 0 0 0 0 5 şu şekilde. Ve buna bir de padding verelim. 10 olsun. Ya da padding vertical 5, padding horizontal 10 olsun. Şöyle olsun. Şimdi bu kategorinin color'ı white olsun. Ve font size vermişiz gerçi. Font weight'i 700 olsun. Evet. Dilersem arkadaşlar bunun pozisyonunu da değiştirebilirim. Hani top 10 derim mesela, aşağıya alırım biraz ama bence gayet güzel duruyor. Sadece bir left 5, top 5 yapabiliriz. Şöyle. Ben böyle de olabilir. Star pozisyonuna geldiğimde burada da right 0, top 0 diyeceğim. Ve burada da z indeksi yine bu şekilde vereceğim.
Ne yapalım bunda da? Background color'ı, bunun background color'ı şu renk yapalım. Aslında linear gradient var burada ama biz şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdilik. Şu rengi alabiliriz oraya. Şöyle. Evet. Burada width 50, height 50 dersem, tamam mı? Ve border radius 100 dersem şöyle yuvarlak bir görüntü elde ederim ama çok büyük. 30'a 30 dersem biraz daha iyi gibi. Hatta 40'a 40 daha mı iyi olur? Çok mu büyük? Yok, aslında çok da büyük değil. Burada Justify Content Center ve Align Item Center diyerek bunu ortalayabilirim. Ve şu star'ı alırım. Font size 20 çok fazla. 17, 10, 15, 16, 16 iyidir. Tabii ki color'ı white olur. Font weight'i 700 olur. Ve text align'ı center olur. Ve bence halen daha çok büyük bu. Bunu 30 yapalım. Ve şu yazıyı da 14 yapalım. Şurada bakın, star'ın right'ına 5, top'ına da 5 verelim. Evet, böyle bir görüntü elde ettik. Bakın kaymıyor. Burada böyle bir problem var. Bunun için de ne yapacağız? Index.js'e geleceğiz. Şurada body'ye flex 1 vereceğim. Ya da buna vermeden style buna vereyim. Tabi buna vermeden ona veremem. Şunu da flex 1 vermem lazım. Ve ayrıca buna da flex 1 vermem lazım. Bakın şimdi bu şekilde oldu. Hiç sevmediğim şey şu yandaki şeylerdir. Çok nefret ediyorum onlardan. <clears throat> Onu şöyle kapatacağız. Show vertical scroll indicator false diyeceğiz. Ve onlar gitmiş olacak. Burada şöyle bir bakın problem var. Bu bizim body title'ımızın margin bottom'ına 10 diyeceğim. Ya da 15 ya da 20 de diyebilirim. 20 diyeyim. Ama bakın Şu hani şurada biz bir margin verdik ya container'a. Margin horizontal ve margin vertical verdiğimiz için bu kayma oldu. Buradaki şu body'nin padding horizontal'ını kaldıracağım. Ve şuraya geleceğim. View. Ya biraz inline yazmış olacağım burada ama yapacak bir şey yok. Onu düzenleyebiliriz. Şöyle ve buraya da bakın. Buraya da 10 vereceğim. Tabi buna bir de flex, şu flex'i buradan kaldırırsam da kaymıyor. Şuraya bir de flex 1 vereceğim. Evet. Bakın şu anda tam hizalı duruyor hepsi. Şeyi çok mu fazla verdik acaba? Sanki fazla vermişiz gibi. Şuna body title'a 15 versek daha ideal olacak. Evet, bakın arkadaşlar, şu anda bu şekilde bir ilerleme kaydettik. Listeledik. Bir sonraki dersimizde biraz daha farklı bir şeyler yaparız. Yani tıklama yaparız. Tıkladığımız zaman detayına gideriz. Yani yaklaşık bir 7 partlık bir video olacak bunlar. Daha şunları yapacağız. Bu kartları yapacağız. O yüzden bu serinin devamı gelmesi için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın ve eğer ki bana destek olmak isterseniz de katıla tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın.